Herkese selam arkadaşlar. Ben Süleyman. Arkadaşlar bir, bir ay sonra tekrardan sizlerleyim. Evet, kusura bakmayın, bir aydır video gelmiyor. Şimdi niye dersiniz arkadaşlar, okul var. Bir de kış ayında olduğumuz için hava çok geç kararıyor. Çok geç kararıyor diyorum. Çok erken kararıyor. Saat beş buçukta hava kararmış oluyor. <coughs> Video çekemiyorum. Bir de hastayım. Bir de video çekmek çok zor geliyor. O yüzden arkadaşlar şöyle iki kümesimizi göstereyim. Ee, şimdi bugün biraz uzun video yapacağım. Ama uzun videodan yapmadan önce ee, dün iki kuş getirmiştim. Onca, ondan önce de kuşlar getirmiştim. Yani bilmiyorum, belki daha çekmediğim kuşları bile vardır. Onları bir göstereceğim arkadaşlar size. Ee, şöyle bir bekleyeyim, ben videoyu durdurayım. Kuşları tutayım, devam edeyim. Arkadaşlar şimdi ilk kadroyu tuttum. Şu kümesteki. Şimdi buradakileri tutacağım. Ama buradaki akbaşları göstermiş miydim? Onları hatırlamıyorum. Onları da gösteririz. Akbaşları da gösteririm. Ben şimdi onları da tutayım. Bir de iki tane daha kuş var. Onları da tutayım. Devam edeceğim. Arkadaşlar geldim. Kuşları kuleye kattım. Ama ilk önce şuradan kanatsız kuşları çıkarayım. Onlar da uçmasın. Şimdi bizim bir yazan bunlar eski kuşlarımız. Hastalık baştan sonra altı tane kalmıştı. Şimdi ben bunları bir seçeyim, geliyorum. Arkadaşlar buradan beş tane kuşumuzu çıkardık. Bir tane bu arkadaş kaldı. Bu kanatlı arkadaşlar, bu uçuyor akbaşlarla. O yüzden şimdi ben bir bismillah deyip başlayacağım. Ama başlamadan önce arkadaşlar kırk bir abone olduk. Yani lütfen şu dokuz aboneye atın. Canlı yayınları başlayayım. Yani aşağıdan bir abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ilk önce şu kuştan bahsedeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu şekeri satmıştım. İki gün oldu geleli. İki gün kaç bir iki aydır falan, üç aydır falan yoktu, satmıştım. İki gün önce bir baktım kümesime gelmiş. Bu hangisi, erkek olan dişi olan bilmiyorum. Ama kuş çok güzel. Ben şimdi bunun kanadına bakacağım. Arkadaşlar şimdi dersiniz niye kanadını baklıyor niye? Kuşlara alıştırıyorum. Kuşların hepsini yere alıştıracağım. Akbaşları uçururken daha rahat uçurayım diye. Ben videoyu durdurayım. Kuşu bağlayayım, geliyorum. Arkadaşlar kuşu kanadını atladım. Hemen yere sağlam görüyorsunuz. Şimdi sıradaki kuşumuza geçelim. Çok değişik kuşlar var arkadaşlar. Çok değişik. Hepsini göstereceğim.
Burada bir tane daha geldi. Kim bu? Yavrumuz mu? Arkadaşlar bu akbaşları gösterdim mi bilmiyorum. Yani tekrardan göstereyim, bir şey olmaz gösterdiysem de. Şöyle bir tane yavru. Bir dakika tutamadım. Heh. Şöyle bir tane yavru akbaş. Tüyde. Çok güzel bir kuş. Şöyle salalım. O kaçmıyor arkadaşlar zaten. Akbaşları alışkın yerlere gelmeye. Şimdi sıradaki kuşumuzu çıkartalım. O dur, bunlar en son. Onlar sürpriz. Onlar en son. Arkadaşlar şöyle bir tane dişi akbaş. O yavrunun annesi. Görüyorsunuz. Çakır. Hop, bunu da saldım. O da kondu. Sıra ee, bakayım şöyle bir. Şöyle bir tane daha çakırımız var ama bu erkek. O çakır dişinin eşi değil. Bu bizim eski kuşumuz. Bunu da saldım. Hop, o da kondu. Şöyle. Bu da akbaş dişimizin erkeği. Yani o bizim akbaş yavrumuzun babası. Görüyorsunuz. Çok güzel kuş. Ee, evet, sıradaki kuşumuz. Arkadaşlar şimdi ben size şöyle bir, bir şey anlatayım. Ben normalde bakıcı beslemeyecektim biliyorsunuz kümesimde. Ee, dönek, dolapçı, bir de tatlıcı olursa tatlıcı besleyecektim. Ama arkadaşlar bakıcı çok lazım oluyor. Yani kuşların yumurtladığında kuşların yavruları denk bakamıyorlar ve bakıcı lazım oluyor. O yüzden bir tane şöyle bir erkek bakıcı kırma. Şöyle salayım. Kondu da. Ondan bu arada üç tane var. Yani iki tane daha var. Hemen onu da çıkarayım. Bu da dişisi fındık kelle. Görüyorsunuz. Çok güzel. Ee, ve hemen bir tane daha bakıcı vardı. O da yavru. Bu da yavruları. Normalde bir çift getirecektim. Ama yavrusu da varmış. Yavrusunu da verdiler. Bu arada bunları dayım getirdi. Görüyorsunuz. Çok güzel kuşlar. Buradan dayıma da selam olsun.
Hemen şimdi asıl bombalara geçelim arkadaşlar. Bu kuşları daha dün getirdim. Ve kuşlar aşırı aşırı güzel. Yani çok çok güzel bir kuşlar ya. Yani bir maşallah arkadaşlar. Bir maşallah yazın. Sonra kuşları göstereyim. Bekliyorum. Yazdınız mı? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Şuna bakın. Evet. Taklacı besleyeceğim demiştim size. Ama nasıl bir taklacı besleyeceğim demiştim. Malatya. Paçalara bakın, paçalara. Bir dakika ben şu kuşu bir elimde iyice tutayım, geliyorum. Arkadaşlar geldim şunlara, şuna bak şuna. Bu dişi olan sanırım. Paçalara bakın arkadaşlar. Malatya taklacısı. Tatlı da atıyor bu arada. Ee, şimdi diğerini göstereyim. Şu, bu da erkeği. Şuna bakın ya. Kuş güzeli, kuş güzeli. Bir dakika arkadaşlar. Şuna baksanıza, bir kuş güzeli maşallah. Kanatlara falan. Paçaya bakın. Bu paçaları bu arada kırkacağız. Haberiniz olsun. Şu an bunları bilerek salmıyorum. Kanatları açık. Kanatları bağlayıp öyle salacağım. Bunu da şöyle bir hemen kolyeye sokalım. Şimdi bu kuşlarımız arkadaşlar burada geçsin. Ee, şu iki kardeş de burada kalsın. Ben bu kuşları şurada hemen bizim biliyorsunuz. Her zamanki ambarda deneyeceğim. Bakacağım ya. Şöyle görüyorsunuz. Çuvalla ben burayı bir çivileyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Burayı kapatamıyorum. O yüzden kuşları içeride deneyemeyeceğim. Ama yarın bir daha eğer video atabilirsem o zaman denerim. Kalkmayın gençler. Heh. Şimdi hemen şuradan bir şu adanımızı tutalım. Çünkü bunları şimdi uçuracağım dişiyle. Ben şunu tutup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kuşları atamadım içeriye. O yüzden şimdi şu Malatyaları şurayı kapattım. Malatyaları orada deneyeceğiz. Şurası çok güzel bir maşallah yazın, nazar değmesin. Çok korkuyorum çünkü nazar değer diye. Lütfen yani nazar değdirmeyin. Ben başka bir şey istemiyorum. Geldim şöyle. Şimdi e, şuradan böyle bismillah diyeceğim. Çıkartacağım bir tane. Erkek olan sanırım bu ya da dişi olan bilmiyorum. Şöyle bakıyorum son kez. Bismillahirrahmanirrahim.
Görüyorsunuz. Şimdi bu, bu dişi olan sanırım. Hop, o da aynı yere. <clears throat> Şuradan kaldırayım ben şunları bir. Arkadaşlar tekrar deneyeceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok sıkıntılı bir yere kondu. Şimdi şuradan şunu şöyle bir şunu şuradan çıkartmam lazım. Çok sıkıntılı bir yere kondu. Aferin. Bu kuşlar oynar arkadaşlar, ben diyeyim size. Kuşlar çok güzel. Daha yani biz bu kuşları dışarıda görmedik. Bir de öyle düşün yani. Dışarıda görsek canavar gibi. Hop, tuttum. Şimdi tekrar açacağım. Ama ilk başta şöyle bir hop. Kuş vuruyor oraya. Kaçamam. <laughs> Kaçamam, kurtarmam konuşmasını. Heh, kon orada kal. Hemen şöyle. Bu dişi sanırım ya. Hop. Bu da buraya kondu. Bunu şöyle bir yerden kaldırayım. Şöyle. Ee, şöyle koyayım yine. Baksanıza kuşun güzelliğine. Çok güzel kuşlar. Yani Allah özen özene yaratmış. Allah seni full toz oldu hepsi. Ben şu kuşu da kaldırayım bir. <laughs> Heh. Kon oraya. Hop, tuttu. Hemen geç erkeğin yerine sen de. Dur dur. Heh. Ama kalkma. Amına koyayım, bir fotoğraf çekeyim diyorum. Kalkıyorsunuz ya. Dur. Ben şu, şuradan kaldırayım. Orası çok sıkıntılı. At lan bir kere. Ah. İkisi burada kalsın, ben şu erkeğini tutayım bir. Eşek sıpası ya.
Şunu kafasına atsak. Ya çıkamıyor, çıkamıyor. Anla artık. Her tarafım arpa olacak. Eşek sıpası. Kış. Ya. Tuttum. Ya onu tutsam o gidiyor. Sen kal şurada bir. Bak yine aynı yere çıktı ya. Arkadaşlar ben şunu tutup geleyim ya. Arkadaşlar şöyle artık videomuzun sonuna gelelim. Biliyorsunuz yeni getirmiş olduğumuz saklacıları bir maşallah alırım. Aşağıya kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi dokuz abone sonra elli abone oluyoruz ve elli, elli abone de çekilişimiz var. Şöyle son kez göstereyim. Aşağıda kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.